Merhaba, ben İstanbul Rumeli Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimler Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği 1. Sınıf öğrencisi İzzet Hliev. Sizlerle soru cevap yapacağız. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Okuduğun bölüm sana ne kattı? Bölümün bize anlatır mısın? Bilgisayar Mühendisliği bölümü, bilgisayar ve bilgisayar tabanlı sistemlerin yazılım ve donanımlarının tasarımlarını gerçekleştiren ve yöneten bir bilim dalıdır. Okuduğum bölüm bana üniversitede daha ilk senem olduğu için güzel arkadaşlıklar kattı diyebilirim. Kulüp faaliyetlerine katıldın mı? Hangi kulübe üyesin? Gezi kulübüne üyeyim. Birçok gezilerde faaliyet gösterdim. Benim gitmekten en keyif aldığım etkinlikler tarihi müze gezileri. Örnek vermem gerekirse Çırağan Sarayı gezisini verebilirim. Çünkü çok etkilendim. Gayet güzel, keyifli geçmişti. Şimdi üçüncü soruya geçelim. Rumeli Üniversitesi'ni üç kelimeyle anlatır mısınız? Arkadaşlık, etkinlik, sosyal diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.